Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Sunmoonroof'a. Kendimizi nasıl destekleyebiliriz? Kendinizi nasıl destekleyebilirsiniz? Bununla ilgili açılım yapamadım birkaç haftadır aklımda. Ve bugün biraz erken kalktım sizin için, kendim için. Tabii ki kendimizi nasıl destekleyebiliriz? Bu açılımı da yapmak istedim. Bakalım 3 tane destemiz hazır arkadaşlar. Mavi, sarı, buraya da sarı pembe birlikte geldi. Birinci desteğe. Birisini seçin lütfen. Mavi, sarı ya da sarı pembe. Hangisini arzu ederseniz ben hemen sarı pembe kartla başlayacağım. Evet, sarı pembe kartı seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz kendini nasıl destekleyebilirsin dediğimiz zaman. Şimdi zaten yüksek benliğinizle, kutsal ruhunuzla temasta olduğunuzu görüyoruz en başta. O yüzden yani iç dinginliğiniz var sizin, mutluluğunuz var, böyle sevgi dolusunuz, hayatınızda birçok şeyden haz alıyorsunuz, keyif alıyorsunuz. Etkileşimde olduğunuz durumlarla ilgili sevgi dolu bir enerji yayıyorsunuz. Huzurlusunuz, yüksek benlikle bağlantıda olduğunuz için de cesursunuz büyük ihtimal. Rahatsınız ve mutlu aile geldi zaten devamında da. Kupa onlusu geldi. Mutlu aileyi temsil eder. Yani kendi dinamiklerinizde, kendi etkileşimde bulunduğunuz alanda ailem dediğiniz bireylerle ilişkiniz iyi olabilir. Ya da kendiniz o konuda dengede, huzurlu, sakin hissediyor olabilirsiniz. Yani şu an sizin için birinci plandaki ilk çeper, ilk çemberiniz sakin ve dingin, huzurlu görünüyor. Yalnız diyor ki burada vermeniz gereken bir ödün var. Yapmanız gereken bir yardım var. Yani burada birbirine çok benzer iki insan var. Ve birlikteliği sürdürebilmek için verilmesi gereken bir ödün var. Yani uyum için verilmesi gereken bir ödün var ya da. Ve burada şunu da hissediyorum. Yani her şey durduğu yerde durmuyor değil mi? Hayat ilerliyor. Mutlaka yeni tecrübeler yaşıyoruz. Yeni dinamiklerin içine giriyoruz. Yani ilerliyoruz ya da farklı süreçler yaşıyoruz. İşte burada belki de bunun için verilmesi gereken bir ödün var. Birisine yardım etmeniz gerekebilir, yardım almanız gerekebilir. Ya fikir danışmak bile olabilir bu. Ya da yeni bir girişim düşünüyorsunuzdur, yeni bir iş alanına atlamayı düşünüyorsunuzdur. Yani küçük bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuzdur. Onlarla ilgili belki birlikte yapılacak bir şey olabilir.
Bir ödün vermeniz gerekebilir. Hava beşlisiyle diyor ki akıllıca olmayan bir karar alma ihtimalin var. Yani bu durumun içinde ve bu durumdan öğrenmen gereken ne varsa öğren, sonra da ilerlemeye devam et. Herkesin amacını da bu anlamda iyice değerlendir diyor. Ve bir bütünlük kartı gelmiş devamında. Sondaki kart da dehşet. Kılıçların yedilisi. Her alanda, her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca da ilerleme diyor sana. Şimdi iki kartın arasında bütünlük kartı gelmiş. Bu enteresan. Yani şu iki kart olsaydı aman bu durumdan bir an önce paçayı sıyırın derdim ben size. Hani her neyse bu ödün verip girişeceğiniz konu. Ama buradaki tavsiye birleştirin, bütünleştirin, uzlaştırıcı olun, yapıcı olun anlamında gelmiş daha çok. Yani böyle bir şeyi çok tehlikeli görüyorsanız bile, yani çok sarsıcı etkileri olabilir diye düşünüyorsanız bile ve akıllıca bulmuyorsanız bile, sanki burada söylenen şey bir ödün verin ve uzlaştırıcı olun, birleştirin. Yani yolu birleştirin. O insan onu çok denemek istiyorsa sizsiz belki daha fazla hata yapacak. Yani sizsiz daha fazla bir riske girecek. Daha işin içinden çıkılmaz sonuçlar elde edecek belki. Siz bunları uzlaştırabilirsiniz görünüyor. Birleştirebilirsiniz ve tolere edebilirsiniz. Yani belli bir dengeye getirebilirsiniz. Yaraları sarabilirsiniz. Neyse. O anlamda çıkıyor. Yani burada biraz siz kendi potansiyelinizde dingin, sakin, rahat, huzurlu, kendi belli bir konfor alanında görünüyorken burada bir başkasını ilgilendiren bir konuda biraz elinizi taşın altınıza koymanız gerekiyor gibi görünüyor. Bu durum da size bir şeyler öğretecektir. Bu da bir deneyim olacaktır sizin için. Burada da öğreneceğiniz, nasibinizde olan bilgiler vardır. Sanki böyle davranın diyor kartlar. Enteresan gelmiş. Ve bakalım sistemin mesajları ne bu konuda? İmparatoriçe kartı ile başladık. Diyor ki harekete geçme zamanı şimdi. Düşlerinizi yaşama geçirin. Yaratıcı projeler büyük başarı kazandıracak. Bolluk, refah sizinle olacak diyor. Şimdi şöyle bir şey de olabilir. Belki de burada diğer kişi çok korkuyor olabilir. Yani hani böyle biz bir yanlışın içine mi giriyoruz, belli bir tuzağın içine mi giriyoruz, elimizdekilerden de olursak hani ya böyle Perişan olursak, rezil olursak vesaire neler düşünüyorsa artık. Ama siz daha böyle onu sakinleştirici, birleştirici, yatıştırıcı, tamamlayıcı duruyorsunuz. Belki de buradaki enerji bunu da destekliyor. Diyor ki zaten harekete geçme zamanı, düşlerinizi yaşama geçirin. Yaratıcı projeler büyük başarı kazandıracak. Bolluk ve refah sizinle olacak diyor. Yeni bir başlangıç görünüyor diyor. İşte burada girişimde bulunulacak konuyla ilgili olabilir bu başlangıçta. Ve şunu söylüyor. Kafan karışık ve karar veremiyorsun çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve uzman görüşüne başvur diyor. Ya bu konu sizin için de biraz belirsiz olabilir. Hani ne olmalı, ne yapmalı, ne yönde ilerlemeli, hani nasıl bir başlangıç yapmalı. Onu da sen biraz daha profesyonelce yaklaşıp biraz destek alarak ya da o konuda biraz piyasa araştırması yaparak, yani genel deneyimleri dinleyerek belki kendine yardımcı olabilirsin ya da profesyonel destek de alabilirsin. Onu söylüyor ve en son kartlarımızın mesajlarını da okuyalım. Diyor ki hayatında gerçek anlamda hayır deme gücüne erişmediğinde ne ilişkilerinde ne de hayatında ne de işinde ne de başka bir şeyde evet de diyemezsin. Yani hayırın içi dolu olacak, sağlam olacak. Yani korkularınla kaynaklı bir hayır olmayacak. Yani iç bilinçaltı korkularından kaynaklı bir hayır olmayacak. Gerçekten burada bir araştırmanı yapacaksın. Mantığını devreye sokacaksın. Sezgilerini de dinleyeceksin. Harmanlayacaksın. Bir konuya karar vereceksin. Ve hayırsa hayırdır, evetse evettir. Yani burada hayır ve evetlerinin alt zeminini iyi tartman öneriliyor. Hayır derken korktuğun için mi hayır diyorsun, yoksa gerçekten hiçbir şekilde mantık, sezgi, biliş olarak hiçbir şey sana o konuda iyi gelmiyor mu? Yani parlak görmüyor musun geleceği? Hani o konudaki devam sürecini parlak görmüyor musun? O zaman tabii ki hayır. Ama olabilitesi varken sen kendin risk almaktan korkarsan, bilinçaltında o konuyla ilgili geri planda bazı sıkıntıların varsa o zaman sen hayır desen de o gerçek bir hayır değildir. Evet diyorsan da ben onu kaybederim, destek olmazsam o benim hayatımdan gider, çok mutsuz oluruz vesaire düşüncesiyle çok olumsuz gördüğüm bir duruma da evet diyorsan o da sıkıntı. O yüzden gerçekten ruhunla, özünle, bilişinle, aklınla, fikrinle sen bir şeye evet mi diyorsun, hayır mı diyorsun? Bunun farkına varman önemli olacak. Ve diyor ki hayatım benim öğretimdir. Yani siz zaten yüksek benliğinizle bağlantılı olduğunuz için ilerleyişiniz, adımlarınız zaten sizin bir yol gösterici rehberlik etkisi taşıyor olabilir.
O anlamda söyledikleriniz karşınızdakini çok etkiliyor olabilir. Zaten burada yıkılanı birleştirme, ayrılanı, kopanı tamir etme gücü bir şekilde var görünüyor sizde. O anlamda kendi yolunuz, yolu yaşayış şekliniz, hayatı yaşayış şekliniz zaten bir öğreti gibi. Yani kendiniz yaşarken etrafınızdaki her şeyde, herkeste, etkileşimde olan herkes de sizden öğreniyor gibi de bir durum var. O yüzden neyi nasıl yaptığınızı, neye neden hayır dediğinizi, neye neden evet dediğinizi çok iyi anlamanız gerekiyor. Evet arkadaşım. Size yapabileceğim rehberlik bu kadar. Sevgiyle kalın. Evet, sarı kartı seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Bakalım kendini nasıl destekleyebilirmişsin bu hafta. <clears throat> Şimdi 6 numara niyet kartıyla başladık. <clears throat> Şimdi 6 numara aşk, sevgi, uyum, senkron, huzur, tat, lezzet. Bu tür konulardan bahseder. Riske girmek istemiyorum diyor. Şimdi benim bir konfor alanım var zaten diyor buradaki insan. Benim şu an hali hazırda memnun olduğum, rahat ettiğim, keyif aldığım bir durumum var, yaşantım var. Biliyorum şurada beni çok çeken, ışıldayan, parlayan bir dünya var. <clears throat> Bilmediğim, görmediğim, tatmadığım, deneyimlemediğim ya da merak ettiğim, içimin aktığı, bunu hissettiğim bir dünya var ama ben riske girmek istemiyorum diyor buradaki insan. Ama burada bir taraftan da gözlemeye devam ediyor. O dünyada neler oluyor, o dünyada neler var, hani o dünya beni nereye götürebilir, hayallerime ulaştırır mı? Bir taraftan da bunu gözlüyor ve bu konuda çok ağır, yerinde gözlüyor. Yavaş yavaş, çok küçük adımlar. Yani içinin akmasına bile yavaş yavaş izin veriyor. Hani birden kapılıp o coşkuya giderim belki düşüncesi. Yani frenleye frenleye çok sağlam bir şekilde yavaş yavaş bir şekilde o konuya merakını halen var. Küçük adımlar atıyor olabilirsin, araştırmalar yapıyor olabilirsin o konuyla ilgili. Hani şurada bakmıyor gibi de dursan, riske girmek istemiyorum da desen o etki sende var. Çünkü çok cazip burada her ne varsa, dışarıda her ne varsa, bakmak istediğin, görmek istediğin, tatmak istediğin, yaşamak istediğin, deneyimlemek istediğin her ne varsa aslında bir cazibe merkezi de senin için. Ve gözlemliyorsun ve küçük küçük aslında yönün o tarafa bakıyor. Belki küçük küçük içten seni kabul etmek istemesen de iç hazırlıkların söz konusu olabilir. Ve toprak üçlüsüyle zaten bu konuya yaratıcı bir etkin olacak. Üst kalitede bir İşle bu konuyu bir şekilde onaylayacaksın. Ve birisiyle birlikte bir takım oyuncusu olarak bir grupla birlikte ya da bu işin içine dahil olabilirsin görünüyor. Ve bu takımın içinde, bu grubun içinde ya da ikili bir durumsa bu ortaklığın içinde çok da onaylanacaksın görünüyor. Yaptığın işler çok da onaylanacak. Çok da büyük yaratıcı katkıların da olacak görünüyor aslında bu işle ilgili. Ve açgözlülükten öte diyor. Yani olan durumdan tatmin olma, memnun olma, olayın seyrine razı olma, o olandan keyif alma durumları söz konusu olacak. Yani tabiat olarak nasıl söyleyeyim, asla olumsuz anlamda almayın ya da olumlu, bunu çok olumlu bir şekilde alın. Kanaatkar yani ya da hayatın işleyişini o kadar iyi biliyorsunuz ki bu küçük adımların bile devamının ne olacağını sezebiliyorsunuz ve o yüzden küçük başarılardan da tad almayı, lezzet almayı biliyorsunuz. Ya da hani ufak ufak şeylerin birikerek bir daha yapabileceğinin farkındasınız. O yüzden razısınız, mutlu olacaksınız bu ortaklıktan. Ve İmparatoriçe kadının ilahi ışığın hüzmesidir. Yani çok büyük katkınız olacak ve bu durumun içinde kendinizi bir imparatoriçe gibi hissedeceksiniz. Çünkü yaptıklarınız takdir görecek, yaratıcılığınız artacak, çok iyi destekleyebileceksiniz bu takımın, bu grubu, bu ortaklığı her neyse ya da bu aşkı, yani nasıl alırsanız. Ve bu da sizi memnun edecek görünüyor. Ve çok büyük katkılarınız olacak görünüyor. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Değerli hissedeceksiniz. Değerinizi de biliyorsunuz büyük ihtimal zaten. Evet ve sistem mesajları ne bu konuda dediğimiz zaman diyor ki devam etme ihtiyacı var artık. Hayattan, deneyimlerinizden daha fazlasını istemek buradaki tam da durum. Ve spiritüel arayış, yaşamda büyük değişiklikler yapmayı seçmek, önceliklerin değişmesi, evden ayrılmak. Yani bulunduğunuz konfor alanını bırakacaksınız görünüyor. Bırakmanız iyi olacak görünüyor arkadaşım. Ve şöyle söylüyor, hayallerinin sadece uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Yani sen bu kadar riske girmek istemiyorsun, korkuyorsun ama sadece zaten bu yaratıcı proje potansiyeli sende var. Zaten çok iyi gözlem yapıyorsun. Çok yavaş, temkinli, sağlam adımlarla ilerliyorsun. Sadece hayallerin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Onlar gerçek olacak, merak etme. Ve diyor ki en iyisini hak ediyorsun. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş artık. <laughs> Çok güzel geldi. Evet, son kartımızda okuyalım. Diyor ki eğer geçmişte düşüncelerinizin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız bugünkü vücudunuza bakın.
Eğer gelecekte vücudunuzun nasıl olacağını bilmek istiyorsanız bugünkü düşüncelerinize bakın. Her şey birbirini etkiliyor. Varlığınız sizin düşüncelerinizle paralel. Kendinizi korkutup sindiriyorsanız onun sonucu ona göre olacak. Destekliyorsanız bir şekilde düşüncelerinizle de o zaman da öyle olacak. İlerleyin diyor size arkadaşım. Evet, size yapabileceğim rehberlikte bu kadar bu hafta. İyi bakın tatlı canınıza. Görüşmek üzere tekrar. Evet, mavi kartı seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Bakalım bu hafta kendini nasıl destekleyebilir misin? Şimdi enerjin var. Diyor ki sana planlama yap ve harekete geç. Yeterli enerjiye sahipsin. Planlama yap ve harekete geç. Yönünü, rotanı iyi belirle. Zamanlamanı iyi yap. Pusulan net olsun. Ve o yolda ilerlemek için harekete geçmeye de başla. Şimdi hemen ardından da değnek kraliçesi zaten hani iyileştiren, vizyonu olan, heyecanlı, aktif, hamle yapabilen, eylemsel bir enerjidir. Tutkuyla bir işin içine girer ve ilerler. Hemen ardından da ahenk kartı kupa onlusuna denk geliyor sanırım bu. Yani mutlu olmak, huzurlu olmak, uyum içinde olmak, sezgilerini iyi duyabilmek ve mutlu aile olarak da bakarsak <clears throat> yönü, vizyon mutlu aileye doğru bakıyor. Vizyon burada mutlu aileye doğru bakıyor. Yani hayatında etkileşimde olduğun alan içinde huzurlu ve mutlu olmak, doyum içinde olmak, tatmin olmak, uyum içinde olmak, bu enerjilere doğru bir hareket söz konusu olabilir. Ve burada su kraliçesiyle merhametli, empatik, sabırlı, sevecen bir şekilde ilişkilerini yeni bir seviyeye taşı diyor. Sezgilerine bu anlamda güven diyor. Kendine ve başkalarına özen göster diyor. Evet, yani burada ateş ve su enerjisi arasında bir uyum var. Bu hafta ateş enerjini de su enerjini de çok kuvvetli bir şekilde çalıştırabilirsin. Bu ne demek? Bir taraftan eylem gücün yüksek olacak, etki etme gücün yüksek olacak, iyileşme, iyileştirme gücün yüksek olacak, vizyonun güçlü olacak, hareket etme kabiliyetin olacak. Bir taraftan da sezgilerin çok güçlü olacak, merhametli, empatik ve sabırlı, sevecen hissedeceksin kendini. Ve ilişkilerinde bir büyüme, bir genişleme, bir derinleşme söz konusu olacak olabilir. Ve burada sahicilik kartıyla dikkat et diyor. Yani hani olduğun konuda çok samimi ol. Yani samimiyetle o işin içinde ol.
Niyetine bu anlamda, niyetinin saflığına çok dikkat et. Ve bu anlamda seni böyle deneyecek, seni yargılayacak, sana sorun çıkaracak, senin zarar görmeni niyet edecek kişiler de etrafında olabilir diyor. Bu anlamda bir uyarı var bu kartta. Yani senin yoluna taş koyarak deneyecek insanlar söz konusu olabilir. Denemek bile değil, aslında zarar ziyan görmeni murad edecek insanlar söz konusu olabilir. Sen yolunda sabit ol, samimi ol, samimiyetle ilerle yolunda. Gitmek istediğin bu planında samimiyetle ilerle diyor. Ve burada kader çarkıyla diyor ki ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Yani kendi talihini burada yaratacak olan, kendi hayatını çekecek olan da kendi duruşun, o sahiciliğin, o samimiyetin işin içindeki duruşun olacak. Kendi talihini kendin yaratacaksın. Bir uyanış yaşayacaksın sistem mesajı olarak da onu söylüyor. Düşünmek ve içgörü kazanmak için geçici bir duraklama yaşayabilirsin. Durumları tamamen yeni bir ışık altında görmeni sağlayacak bir uyanma yaşayacaksın. Eşsizliğin değerini bil, eşsizliğinin, kendi eşsizliğinin değerini bil. Hayırsever etkinlikler içinde de bulunabilirsin ya. Başkasına da bu anlamda iyiliğin dokunabilir diyor sistem mesajı da. Ve şunu söylüyor, düşlerinize inanın. Düşlediğin şeye kavuşabilirsin, düşüne inan. Ve şunu da söylemiş, diyor ki yeni psişik ve ruhsal deneyimler dünyayı ve kendini daha farklı görmeni sağlayacak. Ruhsal yeteneklerin çalışma, dua ve meditasyon yoluyla açılacak. Buna izin ver diyor. <clears throat> Burada da uyanışta zaten olayları, durumları bambaşka bir yönden görmek vardı. Düşlerine inan, vazgeçme. Seni yolundan edecek olanlara da eyvallahın olmasın. Son kartımızı da okuyalım. Şöyle söylüyor. Herkes sana ne yapacağını ve senin için neyin iyi olduğunu söylemek ister. Onlar senin kendi yanıtlarını bulmanı istemezler. Sadece kendilerine inanmanı isterler diyor. İşte buradaki şu şeye işaret etti sanki. Hani şurada birileri olacak, ayağına taş koyacak, doğru bulmayacak. Hani bir şekilde seni tökezletmeye çalışacak gibi ifade burada çıkmıştı. İşte burada kendine inan sen. Sen burada da zaten kendi talihin ol diyordu. <clears throat> Yeni psikik ruhsal deneyimler, yeni bakış açıları kazanma potansiyelin çok yüksek bu süreçte. Çünkü ateşini ve suyunu dengeliyorsun. Bu çok az olabilir. Çok az insan bunu başarabilir ya da çok sürekliliği az olan bir durumdur. Yani bu denge halini korumak kolay değildir. Ya da bu dengeye tamamen ulaşmış olmak kolay değildir. İşte ama bu potansiyel sende var görünüyor. Ateş enerjini ve su enerjini birbirini söndürmeden, birbirini tüketmeden kullanıp yeni yaratıcılık alanlarına yönlendirme potansiyelin var görünüyor senin. Bu konuda kimsenin senin önüne geçmesine, seni yönlendirmesine, seni durdurmasına, sana engel olmasına izin verme. Sen kendi talihin ol, düşlerine inan ve onlar diyor senin kendi yanıtlarını bulmanı istemiyor. Kendi gerçekleri neyse ona inanmanı istiyorlar diyor. Vizyonun aslında senin içinde bir vizyon var. Biliyorsun nereye gitmek istediğini, ne yapmak istediğini. Bir düşün var. Lütfen onunla uyumunu kaybetme, oldu mu? Bu da daha çok mutlu aileyle ilgili gibi geliyor bana. Bilemiyorum artık. Yani çevrende bir uyum, ahenk, huzur yaratacağın bir ilişkiyle alakalı olabilir. İş ortaklık ilişkisi olabilir. Bireysel bir ilişki olabilir. Aile ilişkisi olabilir. Onunla ilgili geliyor. Evet arkadaşım, senin için yapabileceğim rehberlik de bu kadardı. Kendine iyi bak, sağlık, esenlik içinde ol. Görüşmek üzere tekrar.